Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bu videomda arkadaşlar ee, Allah'ın izniyle iki bin abone olursak sizlere sizlerin aranızdan bir kişiye vereceğim hesabı gösteriyorum. Arkadaşlar hesap ilk başta kırk dokuz level, K D düşük, istatistik sıfırlama yok ama belki Zula pasta ileride çıkıyordur. K D bir seksenlerdeydi ama burada cidden yalan atmıyorum, arkadaşım düşürdü. Bahadır, bu videoyu görüyorsan da kanka Allah razı olsun, bir sekseni altmış dokuza düşürmüşüm, zar zor yetmiş iki yaptım zaten. <laughs> Arkadaşlar ondan sonra zaten K D sıfır nokta yetmiş iki idi, onu yükseltirsiniz. Hesapta Zula Pas var arkadaşlar. Ee, daha elli beşteyim, geri kalan kırk, e, kırk beş ödülü hani hiç açmayacağım arkadaşlar. Bir tanesi bile açmayacağım. Onları size saklayacağım. Açarsınız abi. Ondan sonra arkadaşlar hesapta artı altı setimiz var. İlk başta şöyle M P T yetmiş altı artı altı. Ondan sonra hatta şurada gözüküyor mu? Glock on sekiz artı altı. Karambit artı altı. Burada kelebek koymuşum. İkili bomba artı altı. Artı altı böyle bir tane setimiz var. M P T yetmiş altı artı altı. A U G artı üç. M dört A bir artı beş. Ondan sonra başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Hemen e, keskin nişancılara geçiyorum. A W P artı dört, Scout artı üç, Kar doksan sekiz artı dört. Ondan sonra hafif makinalı. Burada hiçbir artı basılmamış. Pompalıda da yok. Hemen şöyle tabancaya geliyorum. Glock on sekiz artı altı, Deagle artı bir, M doksan üç R artı iki. Bu arada bir şey diyeceğim. Bunu Alper yapmamıştır. Bunu Bahadır. Bunu sen yapmışsındır. Ya abi çarın içine etmişsin ya. Baksana. Bir de çıkartma mı koydun? <laughs> Neyse. Böyle arkadaşlar artı altı Glock, artı iki M doksan üç R var. E, bıçaklara gelince de artı dört karambit, artı altı, bir dakika, artı dört kelebek, artı altı karambit, artı dört ustura var. Usturanın deseni var mıymış? Maalesef yok. Ee, karambitten, kabustan başka yokmuş. Ondan sonra kelebek de böyle artı dört hem de bayağı güzel arkadaşlar. Ondan sonra bombalarda da sadece ikili bomba artı altı. Ve arkadaşlar hesabın güzel yanı da yani şu. Bakın yüz yetmiş bir günlük, kırk günlük. Bakın neredeydi? elli bir günlük, seksen bir günlük. Yani tabi biz iki bin abone olana kadar falan bunlar bayağı düşer ama ne bileyim hani hesapta iki bin abone olana kadar biriktirdiğim Z P ile zaten yine birkaç bayağı günlük veya aylık falan alırım. Tek gerekenler aşağıdan abone olup katılıyorum yazıp Instagram adresi bırakmak. Hani arkadaşlar yapabilirsem iki bin abone olursak eğer yapabilirsem canlı yayında çekilişle vereceğim. Çünkü beni yalancı sanmanızı istemem. Hani ben bu hesabı öyle akrabama falan vermeyeceğim. Aa işte arkadaşlar hesabı E, çekilişe çıkana verdim falan yapmayacağım. Ya video çekerim bunu ya canlı yayın yaparım, hani size kanıt olmasını isterim. Yani bana inanmanızı isterim abi, yalan olsun istemem. Bu arada bir tane de H P çekire, H P çevirelim, H P X. Hediye puanı aksı. Hemen şöyle ç-, çevirelim. Belki güzel bir şey verir arkadaşlar. Ne diyor? Yok. Almam. Güzel bir şey. Düşünsenize. Bunu ya da bunu veriyormuş. Kar doksan sekiz ya da A K. Puh. Ama yani arkadaşlar hesap olmayanlar için yani fena sayılmaz. Yani materyali açmıştık zaten. Kasaya bakıyorum bir de. Böyle arkadaşlar hesapta hemen kartları göstereyim. Kartlarda güzel bir şey yok. Orada yalan olmasın. Hiçbir bir tane bile kuantum yok. Hesabı bugüne kadar hani kaç lira yatırılmıştı falan diye merak edenler varsa yirmi lira yatırıldı. Özel teklif geldi. yirmi beş bin dolar altına verildi. Öyle. Ee, şöyle baştan göstereyim. Bakarsınız iyice. Şöyle kartları göstereyim. Böyle M altı elverisi, U M P, M P T yetmiş altı S, U T S, G otuz altı falan neon desen. Baya güzel ya. Şöyle aşağıya iniyorum. Bunlar zaten önemli değil. Arkadaşlar hemen size, e, şu silahları bir de oyunda göstereyim. Ondan sonra çıkacağım hemen. Hemen oyun içi göstereyim hepsini, çıkacağım. A U G, Kar doksan sekizi, M P T'yi, A W P'yi falan. Ondan sonra videomu bitiririm. Yapmanız gereken çok değil arkadaşlar. Aşağıdan bir Instagram adresi bırakmak, katılıyorum yazmak, bir de abone olmak.
Rakip takımı yok et.
İlk başta M P T ile başlayalım. M P T'miz böyle. Glock on sekiz. Kelebek. Bunlar da zaten bomba. Haşmetli bomba. Ah be. Neyse olsun. Bunlar böyleydi. Allah. Lan neyse. Hemen A U G'a geçiyorum. A U G grafiti nerede koymuşum lan bunu, neyse. A U G da böyle arkadaşlar. Hemen bir dakika çıksın da. A U G böyle arkadaşlar. A U G A üç artı üç bu da. Bu da fena sayılmaz yani. Truva desen falan var. Glock zaten aynı. Bir de karambitimiz var artı altı burada. Bombamız da var. Bomba şuradan sekerek bir yere gider mi ya? Puh. Lan çekil. K D'yi de zaten yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. O da benim yaptığımı yapmaya çalıştı. <laughs> Lan kez bile vuramaz mıyım be? A W P'yi göstereyim. A W P'de yani ben iyi zoom shot yapabilen biri değilim ama niyeyse Kar doksan sekize yapabildiğimden daha kolay zoom shot yapabiliyorum. A W P full, full zehir arkadaşlar. Şöyle tabi başka eklentiler de var ama full zehir olarak böyle kullanabilirsiniz. Böyle üç bir yapmayı deneyeyim. Yapamıyorum neyse. Şu an üç bir yaptım. Puh, maç bitti. <laughs> Şansımıza edeyim ya. Windows'u etkinleştir. Ha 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 ha. Oradaki yazının da kusura yani kusura bakmayın arkadaşlar, orada öyle yazıyor, belki rahatsız olursunuz. Lan oğlum nasıl ya? Ya Zula şuna bir çözüm bul ya. Beni şu an duymuyorsun ama. Heh, nişancı. Kar doksan sekizde göstereyim. Abi dolu odalara gönderme ya. Yeni bilgisayar aldım arkadaşlar. O yüzden hani Windows'ta Flash bellekten yükledik. Orijinal orijinal değil. Etkinleştirilmedi. O yüzden hemen Kar doksan sekizi de gösteriyorum. Böyle. Yani ben iyi oynayan biri değilim. Gel lan. Puh. Dediğim gibi hani iyi oynayamıyorum. Anca elim çok ısınacak. Keskin nişancı zaten çok. Yani hiç iyi değilim. Selam. Lan bak vuramıyorum işte abi, benim hassasiyetim falan her şeyim kötü. Burası noob koktu biraz. <laughs> Neyse önemli değil. Ya A F K adamı vuracaktım ya. R C Mac. Oğlum adam ol lan. Yeah. Bu bir, bu iki, hadi bakayım. Buldum noob'ları, vuruyorum. Sonra da artistlik yapıyorum. Oğlum kaşınma. Ya hadi bakayım. Olsun ya. Ama arkadaş yani K D ise sıfır nokta yetmiş iki olacak kadar da kötü değilim. Onu arkadaş yaptı. Orada inanın. K D'm bir seksendi benim. Oyunda anca elim ısınınca yani çok iyi oynuyorum. Kar doksan sekizi de gördünüz arkadaşlar. Videoyu uzatmaya ge-, uzatmaya gerek yok zaten. Umarım aşırı ihtiyacı olan bir arkadaşımıza, kardeşime, abime, ablama çıkar. Artık hangi, hangisi olursa. Böyle sadece abone olacaksınız. Ee, katılıyorum yazıp bir tane Instagram adresi yazın ya da F-, Facebook bulamam. Instagram adresi yazın. Bu kadar da, bu kadar da arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.